Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda bir seri yapmıştık. Bugün yine tekrarlayacağız o seriyi. Eminim sizler de çok sevdiniz. Çünkü evde yapılabilecek en kolay, en basit hareketler, aynı zamanda yağ yakımı yapacağız bugün. Hemen ayaktayız. Hiçbir yere ayrılmıyoruz. Mata, topa, lastiğe, hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece kendi vücudumuzla egzersizimize başlıyoruz. Hemen yürüyerek başlıyoruz. Geçtiğimiz bölümlerden hatırlayacaksınız. Daha evvel de yapmıştık bir kez bu egzersizi. Sadece yerimizde adım atarak yürüyüşümüze başlıyoruz. Biraz ısınacağız bu şekilde. Sadece yerimizdeyiz dediğim gibi. Hiç hareket etmeyeceğiz yerimizden. Ancak birkaç egzersizle tüm vücudumuzu çalıştırabileceğiz. Yaklaşık bir dakika boyunca bu şekilde yürüyüş yapmanızı istiyorum. Eğer evinizdeyseniz ayakkabıya da ihtiyacınız yok. Halının üstüne çıplak ayaklarınızla da basabilirsiniz. Şimdi bu egzersizimize bir başka egzersizimizi ekleyeceğiz. Hemen bacaklarımızı açtık. Çok fazla değil, omuz genişliğinin biraz daha fazlasında olabilir. Yana doğru adım atıyoruz ve diğer ayağımızı attığımız adımın yanına alıyoruz. Parmak ucunuzla değdirmeniz yeterli. Yine bacaklarınızı olabildiğince açabilirsiniz siz de. Yine iç bacaklarınız çalışıyor olacak. Dış bacaklarınız çalışıyor olacak. Aynı zamanda basen kalça bölgenizde işin içinde o bölgelerde çalışmaya devam ediyor. Sadece adım atıyoruz yana doğru. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Tekrar yürüyüş moduna geçtik. Kollarınızı da işin içine dahil edebilirsiniz. Yine adım atmaya devam ediyoruz. Nasıl biraz ısındık bence.
Sadece adımla. Aslında bunu tabii ki dışarıda yapmanız, yürüyüş yaparak bu egzersizi tamamlamanız daha mümkün, daha makbul. Ancak evimizde olduğumuz bu günlerde, pandemi sürecinde yine hiç hareket etmeden durmak yerine bu şekilde yine on beş dakikanızı ayarlamanız, hazırlanmanız bunun için yeterli olacak. Şimdi yapacağımız egzersiz topuklarımızı kalçamıza değdirmek olacak. Yine bacaklarımızı hafifçe omuz genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz ve egzersizimize başlıyoruz. Topuklarınızı kalçanıza değdirmeye çalışın. Hatta kollarınızı da bu şekilde öne geriye iterek hem sırtınızı hem de kollarınızı çalıştırmış olacaksınız. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Kalçamıza değdirmemiz yeterli topuklarımızı. Bacaklarımız yanıyor şu anda. Eminim sizler de benim gibisiniz. Gün içerisinde ne kadar az hareket edersek o kadar aslında kaslarımız erimeye devam ediyor. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yürümeye devam ediyoruz. Yanıyor. Eğer hamlığınız varsa, çok fazla gün içerisinde hareket etmiyorsanız, rutinlerinizde herhangi bir bölgenizi hareket ettirmek yoksa, bu egzersizi siz de on beş dakikanızı ayırarak yapabilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey ise dizlerimizi dirseğimize değdirmek olacak. Böylelikle karın kaslarımızı da çalıştırmış oluyoruz. Amacımız üst vücudumuzun kapanması değil. Tabii ki o şekilde de yapabilirsiniz. O şekilde yaptığınızda, yani üst vücudunuzu kapatarak yaptığınızda üst karın bölgeniz çalışacak. Dizlerinizi yukarı çekmeye çalıştığınızda da alt karnınız çalışacak. Neye ihtiyacınız varsa kendi versiyonlarınızı yapabilirsiniz.
Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Artık havalar güzelleşti. Pencereyi, kapıyı, balkonu açabilirsiniz. Temiz havayla birlikte egzersizlerimizi yapıyoruz. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yürümeye devam. Nefesiniz de değişmeye başlayacak. Sizler de fark edeceksiniz zaten. Terleme de tabii ki nefesinizle birlikte değişecek. Yürümeye devam ediyoruz. Yine ritminizi kendinize göre ayarlamanızı istiyorum. Çok yavaş olmaması dikkat etmeniz gereken bir nokta. Yağ yakımında nabzımız biraz daha yükselecek. Şimdi yapacağımız egzersiz ise aynı şekilde biraz önce bir adım alıp yana kaymıştık. Şimdi iki adım alıp yana kayacağız. Bunu kollarımızı da dahil edeceğiz işin içine. İlk önce ben gösteriyorum sizler için. Bir adım aldım, yanına getirdim. Diğerini aldım, yanına getirdim. İki adım sağa, iki adım sola. Şimdi kollarımızı işin içine dahil ediyoruz. Büyük alın. Kollarımızı da büyükçe açıyoruz. Her gün bu egzersizi yapabilirsiniz aslında. Sabah kalktığınızda sadece nabzınızı birazcık artırmanız aslında sizin daha enerjik güne başlamanıza da yardımcı olacaktır. Son beş, dört, üç, iki, bir ve başlangıç noktasına geri döndüm. Bir dakika daha yürüyüş modunda devam ediyoruz. Kollarımızdan destek alıyoruz yine. Şimdi yapacağımız şey ise öne doğru tekme atmak olacak. Bunu yaparken biraz bacaklarınızı yukarı doğru çalıştırın ki arka bacak kaslarınız da çalışsın. Başlıyoruz. Öne doğru eğilip parmak ucunuza değmeye çalışabilirsiniz.
Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Nefesimizle birlikte aslında yağ yakımı da artıyor. Hiç durmadan, hiç ara vermeden. Son beş, dört, üç, iki, bir. Yine yürüyüşe devam ediyoruz. Biraz nabzımız düşsün. Sadece yürüyüş modunda devam edelim. Şimdi yaptığımız hareketleri biraz hızlandırarak, başa sararak tekrarlayacağız. Öncelikli olarak yana adım almıştık. Yana geçtik. Yaklaşık bir dakika yine bu şekilde adımlıyoruz. Terliyorum ve mutluyum. Şimdi topuklarımı kalçama değdireceğim. Hafifçe esneyebilirsiniz. Topuklarımız ve parmak uçlarımız yerde olacak. Sadece kaldırdığımız bacağımızın topuğu kalçamıza değecek. Yine esneyerek yapacağız bunu. Yürüyüşe devam ediyoruz. Biraz daha sakinleşti nabzımız. Düştü. Şimdi dizlerimizi kendimize çekeceğiz. Devam ediyoruz dizlerimizi çekmeye. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yine her egzersizde kendinize göre ritminizi oluşturun.
Çok terledim. İnanılmaz terledim. Yürüyüşe devam. Şimdi öne doğru tekme atacağız. Bacağınızı kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Yine elinizle parmak ucunuza değmeye çalışın. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yürüyüşe devam. Şimdi son hareketimiz. İki sağ, iki sola gidiyoruz. Kollarımızı da dahil ettik. Bu egzersizle birlikte hem karın kaslarımız, hem bacak kaslarımız, hem kol kaslarımız, hem de sırtımız çalışıyor. Ve böylelikle yağ yakımına geçiyoruz. Ve yürüyüşe devam ediyoruz. Aslında bu egzersizle birlikte yaklaşık üç üç buçuk kilometre yürümüş kadar yağ yakımı yapıyorsunuz. Sadece on beş dakika. Sonrasında masa başına geçmeniz gerekiyorsa, mesainiz varsa, sabah saatlerinde dediğim gibi bir yarım saat önce uyanmanız, sadece elinizi yüzünüzü yıkanmanız ve ihtiyaçlarınızı giderdikten sonra bu egzersizleri yapmanız yeterli olacaktır. Sevgili izleyiciler, bugün yağ yaktık. Yüzümden de görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte ben de terledim ve dediğim gibi gayet mutluyum. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.